Ben onunla bir daha oynamamaya yemin ettim.
Ben ara verdim Discord'da ya. O oynanmaz ama onunla. Onunla oynanmaz. O uyumsuz.
Ben, ben geçen gün bir daha oynamamaya yemin ettim onunla ya.
Bağırıyor ya insanlara.
Saçmalıyor abi.
Eliminate all targets in the AO.
Bekle abi, inme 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 abi, oraya inilmez.
O Dant oldu. E,
Şimdi oraya inilmez dediniz de ben daha
Ben inşallah.
Squad mates in the gulag. If they survive, they redeploy.
Abi gir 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 gir. Devam devam devam. Most'u bitir, Most'u bitir, Most'u bitir. Koş burada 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 burada, üst kat üst kat üst kat.
Squad mate has entered the gulag. They'll need to survive to redeploy.
Adam.
Pumping Games. Pompalıyla bir girdim abi, alayının içinden geçtim.
Squad mate redeploying to the AO.
Pileyi ne yapayım ben ya abi.
Squad mate has been cleared for redeployment.
Evet. 8K.
An enemy squad is hunting you. Stay sharp.
Vallahi pompalıyı düzeltmişler ya.
Olması gereken abi, pompalı tek atmıyordu oyunda, şaka gibi.
Vallahi hepsine iki at.
İsmin ne senin Disconnected? İsmin ne?
Benim mi abi?
Disconnected? Ha? Gerçek ismin.
Rıdvan.
O zaman tamam. Memnun oldum.
Rulo diyorum ya işte abi.
Murat ben de.
Memnun oldum abi.
Murat amca oğlum, ne abisi?
Ne?
Yok canım, amca demesin ya, abi desin abi, ne amcası?
Dede.
Yok
Sen de bizi iyice gömdün ha.
Dede dede.
amca diyeceğiz abi. Biz yaşlılar amca diyoruz.
<laughs> Serkan amcamız var abi bizim bir tane.
Ha.
Serkan abiye de amca diyorum vallahi ben.
Serkan dede olacak ama ya yakında öyle gözüküyor. Bunamaya başladı.
O kaç yaşında?
Onun da yaşı
Geç.
O da Gökhan abiyle aynı yaşta akranlar.
50'lerde falan ama. Serkan abi de bunama başladı. Yok oğlum, ben onu dememiştim. <laughs> Abi geçen iddiaya girmiştik değil mi Serkan abiyle?
Oğlum en azından Gökhan abi gibi içip içip gelmiyor amına koyayım.
Drop çekebiliyoruz.
Var, çekeceğiz abi. Warzone'u var, kumarı var. <laughs> Bir de alkol.
İçip içip geliyor burada sapıtıyor burada.
Buraya gidiyoruz değil mi?
Evet evet, en yakın o. Abi zipline kalktı oyundan, ben çok kötüyüm ya.
Ya bir bakıma iyi oldu ya. Uçuyorlardı abi.
Abi ben en sevdiğim havada adam vurmak.
Ya tamam sen seviyorsun da ama oyunun biraz da şeyine götürdü ya.
Lan Öys.
Yani Warzone karakterine götürüyordu oyun.
Oğlum hedef ben miyim ya? Abi ben bunu vuracağım.
Nereden bu ya?
Şuradan bir yerden.
Parayı attım. Parayı attım da şey silah yok benim oraya sıkacak.
Abi parayı at. At parayı. At parayı. Polat abi parayı at da lodo çekelim abi. Tamam, sende işler var, bizde yok ama.
Tamam al. Ben bu çocuğu vuracağım ya.
Loadout drop headed your way. Your squad made it to the safe zone. Gas is inbound.
Daha bak koçum. İki tane yedim. Down. Evet. Hadi bundan da kurtul koçum.
Onları bastılar. Abi koşun. Neyi bekliyorsun?
Ben bir loadout alacaktım da. Baktı hepsi. Yine armor kırdım. Yine armor kırdım. Kesin şurada. Sağdan bunlara mı oynadılar, bana mı öyle geliyor?
Solid work evading the enemy. You're clear for now.
Lan oğlum. Şurada bir yerde bir adam var ama.
Nerede böyle?
Anlamayamam.
Ama soldan bir... Orada adam var bu arada belki abi.
Üst.
Üst kat.
Armor off, armor off üst kat. Bir daha vurdum bombayla. Birini bombaya öldürmüşüm ben ama. Ben kulak dedim bunlara.
Bu gitti.
Ha.
Yan binada var.
Bounty target marked. Kill them all.
O yan binadaki ayrı.
Oda atarlar. Bize geliyorlar.
Şurada ya.
One shot. One shot. One shot.
Primary objective complete. All targets eliminated.
Marketten beni alır mısın? Adam rushladı bile.
Burada bir kaç kişi var?
2.
Uçakta da var.
Abi bu da abi bu ne ya? AK 74.
Abi iki kişiymiş ya. Tüh be.
Evet birini vurmuştum.
Welcome to the Gulag. Fight to win redeployment.
Olur öyle şeyler. Boş ver abi, olur öyle şeyler. Abi uzaktan dene de. Capturing yapıyorlar mı?
La atamıyorum ya.
Baksana 2300 damage vurmuşum.
Benim
Polat abi 2600 vurmuş.
Cam kırdılar arkamızda.
Hmm, ben attım.
It's fight time. Be ready. You're next.
Adam var.
Drop çekiyorlar. Bu herifler drop çekiyor. Oynasak mı oraya, ne yapsak?
Ya bana hala rakip gelmedi.
Success means redeployment.
Market yakınında mısınız?
Failure means elimination.
Adam mı var o markında?
Abi hile var.
War is for the warriors. You're RTB.
Anladım o arabadakini.
Armoru yok.
An.
Bitirebiliyoruz mu?
Öldü.
Market yakın mısınız?
Şey alalım ya. Bana alalım.
Para yetmiyor ki.
Dibindeyiz.
Bende para yok.
Para yok ki.
Var. Yok mu? Lan loot yapacağız.
Adamları vurduğumuz adamlara gidiyorum ben. Onlar da vardır.
Ha, tamam.
Araç geliyor. Gitti.
Çıkam oynuyor abi ya.
Geliyorum.
Oo. Abimin loot fenaymış. Para buldu.
Buldun parayı. Yok. Ha buldu buldu.
Arabayı alın abi, uçun.
You've got gas moving in.
Loot çekmek istiyorum.
Gaz geliyor, gaz geliyor.
Abi
Adamı alayım ya. Loadout'unu alsın adam.
Kar 98'e geçeceğim ya. Yok Kar 98.
Your squad is getting you out of here. Stand by.
Bu ne?
Araba geliyor. Oğlum nereden sıkıyor ona ya?
Sol yukarıdan sıkıyorlar size.
Eyvah, nasıl şey yapacağız? Plate var mı burada? Var.
Armor plate'im var ya, açayım isterseniz.
Açsana kardeşim.
Dur. Aa, buraya açtım.
Aç.
Adamın hizasını gördüm. Şuradan bir yerden sıkıyor.
Tamam. Bunlar bizi takımsa geçirmezler ha. O al işte.
Gördüm.
Al işte.
Anladım.
Tamam, süpersin. Alın abi size.
Çekemedim.
Araba patlayacak, öleceğim araba.
Birini anladım ama
Bu arabayı alayım da ben garanti olsun abi.
Gidiyor.
Abi düşürdüm ikisini de.
Nerede o lavuk ya?
Önden gideyim de abi. Biraz kafa karıştırayım.
beni düşürdü.
Eyvah.
Ay karını sikeyim senin ya.
Ben sizi rahatlatıyorum.
Squad mates in the gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
Göz alam göz alam düşürüyor, çekiyor amına. Kaç tane daha vurayım acaba sana ben ya?
Squad mate is barely up. They're returning to base.
Siz şimdi beni alamıyorsunuzdur kesin.
Vallahi bende para yok. Çiftmeliler. Eyvah eyvah. Bana mı kaldı yani?